Bu iki kelimenin farkını bilmiyorsan izlemelisin. İki kelimenin yazılışı çok benzer, sadece ilk harfleri farklıdır. İkisi affect diye okunur. Tekrar söylüyorum. Affect. Bu kelimeler biri isim rolündedir, biri de fiil rolündedir arkadaşlar. A ile başlayan affect etkilemek anlamında fiil rolündedir cümlede. E ile başlayan effect ise isim rolündedir ve anlamı etki demektir. Hadi gelin birer tane örnek yapalım. Studying has a big effect. Yani çalışmanın büyük bir etkisi vardır. Burada affect etki anlamında isim rolüyle kullanılmış. Ve son örneğimiz The film has affected him deeply. Film onu derinden etkiledi anlamında affect fiil rolünde kullanılmış. İşte aralarındaki fark budur.